Ama insanlar onun ismine hep biraz mesafeli yaklaştı. yirmi yaşında hayatına giren bir kadın, gençlik hataları, inişler, çıkışlar ve herkesin cevabını merak ettiği soru. Eğer tamamen sahaya odaklansaydı hangi seviyede olurdu? Tercih ettikleri, vazgeçtikleri. Arjantin milli takımı, dokuz numara, kaptanlık pazubandı. Barcelona, Milano, Paris, İstanbul. İşte günahlarıyla sevaplarıyla futbol dünyasının dışlanmış çocuğu, Galatasaray'ın golcüsü Mauro Icardi.
Bir şehir sanki karşında, hatıralarım arkanda, kızdırıyorlar seni sokakta, öldün her köşe başında, ismin her yıkık duvarda, anlatıp kaldırımlarda, kandırıyorlar seni masalla, kalbin hep aynı çukurda.
O kalbi gerekirse parçalar elim.